Arapilli farozlim, Arapilli farozlim, mahallenin mastisi, mahallenin mastisi. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon kolbastisi, Trabzon kolbastisi. Aman kızı, çeçen kızı, sen atlar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergizi. Hadi kızım
Şuna bak ya. Biz şampiyon olduk, bunlar kutlama yapıyor.
Ya bırak Berke ya bırak. Ne şampiyonluğu abi? Bunlar Inter galibiyetini kutluyorlar.
Var mı bana? Aynı şey işte Teo, aynı şey ya. Bizim yerimize onlar Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Onlar gitmeseydi Inter'le oynamayacaklardı. Inter'i yenemeyeceklerdi. Yürü.
Değirmen dere Taksim, değirmen dere Taksim, yeni cuma ganitam, yeni cuma ganitam. Boztepe uzun kumli, Boztepe uzun kumli, 18'lik manitam, 18'lik manitam. Aman kızı çeçen.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gerginliğe ne gerek var ya? Ya bugün Trabzon yener, hepimiz Trabzonlu oluruz. Yarın Fener yener, hepimiz Fenerli oluruz.
Yok kardeşim yok, kimse kusura bakmasın. Bu ülkede hakkımız yendi. Şampiyonlar Ligi'nde bizim olmamız gerekiyor. Bizim Fenerbahçe'nin.
Yok ya, şampiyonluğu hak eden zaten Trabzonspor'du.
Yok canım, daha o iş belli değil yani. Dava sonucunu bekleyeceğiz. Ama Trabzonspor'un Inter'i yenmesi, Fener'in Manchester'ı yenmesi gibi bir şey abi. Neden sevinmeyelim ki?
Kusura bakmayın arkadaşlar. Kardeşlerim kusura bakmayın. Hakkımız yendi bizim. 12 numara bunu asla unutmaz, tamam mı? Anladınız mı? Teo yürü gidelim. Fenerbahçe! Fenerbahçe oley! Fenerbahçe! Fenerbahçe oley! Biz Fenerbahçeliyiz! Biz Fenerbahçeliyiz!
Ne gerek var abi böyle şeylere?
Anlamadım ki. Meto, müziği ver oğlum, dans edelim biraz da keyfimiz yerimize gelsin. Hadi beyler, kol bastı. Inter İtalya'da yenmişiz. Helal olsun, helal.
Bırak ya.
Sen orada dans ederken iyiydi ama ha. İyiydi ama ha, iyiydi.
Kol bastı yapıyordunuz orada.
Meto, Melis hazır mı abi?
Evet, hadi spagettiler bizden.
Ya enişte, sonuçta bu uluslararası bir muhabbet. Yani bugün bir Türk takımı yabancı takımla oynuyorsa Türk takımını tutmamız lazım.
Ya evet, doğru söylüyor.
Doğru.
Yürü Teo, gidiyoruz biz.
Yok ya enişte ya.
Hadi öpüşüp barışalım. Evet hadi.
Hadi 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 öpüşüp barışalım hadi.
Hadi ya. Ne oluyor geri zekalı? Sen kimseyle küs değilsin ki.
Ya olmasın ya.
Merhaba. Allah, Alex'in yanı benim.
Hadi başlayalım. Fair play.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.